Bugün on tane bankamatiğe uğrayacağız. Yorucu bir gün olacak.
Hmm, evet. Zehra da birinci gelirse değme keyfime.
Zehra?
Evet Zehra.
Sen kimsin? Ne yapıyorsun burada? Hayret bir şey ya. Nasıl girdin içeri? İn çabuk aşağı.
Ne oldu abi?
Hmm.
Savaş, bu da kim? İn aşağı. İn!
Hmm.
Abi.
Niye gülüyorsun?
Haberin yok galiba. İşe yeni girdi. Müdür bey sana bahsetti sanıyordum.
Adem?
Benim adım Adem değil. Emin.
Hmm. Emin misin? <laughs>